on beşinci günden sonra yarı katı besinlere yavaş yavaş geçiş yapabiliyoruz. Meyve püreleri, sebze püreleri artık tüketebileceğimiz besinler arasında yer alıyor. Blenderize edilmiş biraz daha koyu kıvamlı çorbaları tekrar deneyebiliyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken ezogelin ve mercimek çorbaları kuru baklagil içerdiği için tüm kuru baklagillere kırk beşinci günden sonra geçiş yapıyoruz. Onun dışındaki çorbalar blenderize edilerek rahatlıkla tüketilebilir. Kırmızı et ve tavuk eti için dört hafta kadar beklememiz gerekiyor. Yalnız balık etine bir hafta erken geçiş yapabiliyoruz. yirmi birinci gün balık deneyebilirsiniz. Buna ton balıkla başlayabilirsiniz. Veya suyu kaçmayacak şekilde pişirilmiş, fırında, ızgara ya da buharda pişmiş bir balık deneyebilirsiniz taze balıklardan. Denediğiniz zaman sıkıntı yoksa, hazımsızlık yaşamadıysanız balığı artık gün içindeki beslenmelerinize dahil edebilirsiniz. Kırmızı et ve tavuk eti için yirmi sekizinci günün yani dördüncü haftanın dolmasını bekliyoruz. yirmi sekizinci gün dolduktan sonra direkt kırmızı ete başlarken önümüze bir bonfile ya da bir pirzola alıp yemememiz gerekiyor. Buna da yavaş yavaş geçiş yapmamız gerekiyor. Mesela kıymalı bir sebze yemeği deneyebilirsiniz. Ya da kıymayı kavurarak domates sosuyla soslu bir şekilde karnıyarık içi gibi bir harç yapıp bu şekilde tüketebilirsiniz. Ya da bir köfte, ızgara köfte ya da fırında bir köfte deneyebilirsiniz. Çatalla ezdirip ağzımızda iyice çiğnememiz çok önemli. Özellikle etlere geçtiğimiz zaman etlerin sindirimi uzun sürdüğü için ve bazen tıkanıklıklara sebep olduğu için etleri çok yavaş yemeliyiz ve çok iyice çiğnemeliyiz.